Başta gübre olmak üzere yem, zirai ilaç ve elektrik fiyatları ve sulama ücretleri son günlerde önemli ölçüde artış gösterdi. Ayrıca üreticilerimizin kredi borçları, patateste ve soğanda pazarlama sorunları gündemden düşmedi. Üreticilerimiz sorunlarına çözüm beklemektedir. Girdi fiyatlarının artmasıyla ürün maliyetleri artacak, üretici üretimde sıkıntı çekerken artan gıda fiyatları tüketicilere ağır gelecektir. Yerli üretimin daha çok önem kazandığı pandemi döneminde tarımsal üretimin sekteye uğratılmaması gerekmektedir. Bu dönemde ithalat pahalı hale gelmiş, paranız olsa da ürün bulmak zorlaşmıştır. İstatistikler girdi kullanımının fiyat artışıyla birlikte düştüğünü göstermektedir. Yeterince girdi kullanılmaması verimi ve kaliteyi düşürmektedir. Gübre fiyatları son günlerde önemli ölçüde artarak üreticimizin haklı tepkisini çekti. Ham madde fiyatları artışını öne sürerek talebin arttığı dönemlerde fiyat artışları yapmak her zaman yaşanıyor. Gübre sektörünün denetim ve kontrolünün yapılması böyle dönemlerde önem kazanıyor. Üre gübresi fiyatında Aralık ayından bu yana %30.4'lük, geçen yılın Ocak ayına göre ise %70'lik bir artış yaşandı. Geçen yıl Ocak ayında tonu 1765 lira, Aralık ayında tonu 2300 lira olan üre gübresi bugün 3000 liradan satılıyor. Diğer gübrelerden amonyum nitrat fiyatı aylıkta %17.9, yıllıkta %63.4, kompoze gübre fiyatı ise aylıkta %16.2 ve yıllıkta %54.8 arttı. Gübre tarımsal üretimdeki en önemli girdilerden biridir ve üretimi %50'ye kadar artırabilmektedir. Yoğun gübre kullanımının başlayacağı önümüzdeki günleri düşünerek üretimin aksamaması için artan gübre fiyatlarına acilen müdahale edilmelidir. Özellikle baharda üst gübre olarak buğday ve arpa başta olmak üzere birçok üründe kullanılan üre gübresi fiyatlarının aşağıya çekilmesinin üzerinde önemle durulmalıdır. Buğday ve arpada kuraklıktan dolayı zaten üretim düşüklüğü beklenirken bir de yeterli gübre kullanılmaması dolayısıyla üretimin daha da azalmasına meydan verilmemelidir. Çünkü yurt içinden, çiftçiden 1650 liradan alınan buğdayın şu andaki fiyatı yurt dışında 2650 liraya yükselmiştir. Bu nedenle en temel ürünümüz buğdayda yerli üretim fevkalade önem kazanmıştır.
Yüksek fiyat nedeniyle çiftçimiz ihtiyaç duyulan gübreyi kullanamazsa verimin, üretimin azalması nedeniyle gıda fiyatları da artacak, üreticimizin sıkıntısı tüketicileri de mağdur edecektir. Fahiş fiyatlarla satılacak gıda maddelerinin kazananı spekülasyon yapacak olan aracılar, kaybedeni ise çiftçilerimiz ve tüketiciler olacaktır. Bu sorun sofraya yansımadan acil olarak çözülmelidir. Çiftçimize gerekli destek verilmelidir. Diğer yandan gübre üreticileri ve ithalatçıları da düşen talepten dolayı gelir kaybına uğrayacaklardır. Çok düşük kalan gübre destekleri artırılarak üreticinin gübre fiyatlarına yetişmesi için alım gücü artırılmalıdır. Gübre fiyatları artışının özellikle pandemi sürecinde artırılması gereken üretimimiz için büyük bir tehdit olduğunun farkına varmalıyız. Gübre fiyatları artışına çözüm bulunamaması halinde ise fiyatlar daha fazla artabilir. Bu durum tarım sektörü için bir kaosa sebebiyet verebilir. Hayvansal üretimde üreticilerimizin en büyük girdisi yemde fiyat artışları üreticimizi ciddi bir şekilde etkilemekte, hayvancılık sektörüne büyük bir darbe vurmaktadır. Yine tarımsal sulamada kullanılan elektrik fiyatları da yüksek seviyesini korumaktadır. Tarımsal üretimin en önemli faktörlerinden olan sulama ücretlerinin yüksekliği de üreticilerimizi mağdur etmektedir. Kullanılmadığında verimde %60'lara varan verim kayıplarına sebep olan zirai mücadele ilaçlarının fiyatları son yıllarda önemli artışlar göstermiştir. Yemde üreticilere destekleme yapılmalı, elektrik fiyatları ve sulama ücretleri makul seviyelere indirilmeli ve ilaç fiyatlarına uygulanan %18'lik KDV üreticilerimize destek olarak verilmelidir. Temel ürünlerimizden kuru soğan ve patateste pazarlama sorunları devam etmektedir. Tarlada ve depodaki üretim maliyeti 90 kuruş olan soğanda fiyatlar 70-80 kuruşa gerilemiştir. Pandemi dolayısıyla talepte yaşanan daralma fiyatlarda düşüşe yol açmıştır. Depolarda bekleyen soğan da çürümeler olmuştur. Mart sonu Nisan'da taze soğan çıkmaya başlayacağından depolardaki soğanların satışında sıkıntı olacaktır. Üreticilerimizin mağduriyetinin önlenmesi için soğan ihracatına ivme kazandırılması, yeni alıcıların ve pazarların bulunması gerekmektedir.
Yine patates üreticilerimiz de 90 kuruşa mal ettiği patatesi depo çıkışı ürünün durumuna göre 60-80 kuruşa satmakta zorlanmaktadır. Patateste artan rekolte ve pandemi dolayısıyla talepteki daralmanın etkisiyle yaşanan pazarlama sorunları devam etmektedir. Üreticilerimizin beklentisi tüketimin artmasını sağlayarak ürünün değerlendirilmesi, ihracatın teşvik edilmesidir. Türkiye Ziraat Odaları Birliği olarak çiftçilerimizin yüksek faizlerle borçlanarak biriken ve takibe düşen borçları ile ilgili olarak geçen ay Sayın Cumhurbaşkanımıza mektup yazmış, bu borçların faizsiz olarak uzun vadeye yayılmasını ve çiftçilerimizin icradan kurtulmalarını talep etmiştik. Bu sorunları Tarım ve Orman Bakanımıza da birkaç defa ilettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu sorunun çözülmesi için bir çalışma başlatıldı. Ancak Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'nden yapılan açıklamada kooperatif ortaklarından icraya düşen borçlu sayısı oranının %1,4 olduğu ifade edildi. Bunun üzerine bu oranın yüksek olmadığı gerekçesiyle yapılandırmaya gerek görülmedi. Bu durumun ardından bir basın toplantısı düzenleyerek geliri dikkate alındığında yüksek faizle borçlanmış çiftçilerimizin bu borçları ödemesinin zor olduğunu açıklayarak borçların faizsiz olarak uzun vadeye yayılması ile çiftçinin icraya düşmekten kurtulacağını ve rahat bir nefes alacağını ifade ederek kamuoyuna duyurmuştuk. Bu açıklamalarımız yazılı basında ve televizyonlarda geniş bir şekilde yer buldu. Bu sorunun çözümüyle ilgili olarak faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Hükümetimizden beklentimiz acil olarak çiftçimizin bankalara ve tarım kredi kooperatiflerine ödeyemediği için takibe düşen borçları faizsiz olarak uzun vadeye yayılmalı ve üreticilerimiz rahatlatılmalıdır.